Oo, ne yaptı lan? Vur şuna be, hadi be. Ya inanamıyorum, inanamıyorum, <laughs> inanamıyorum ya. Gözüm de düştü. Abi ne oluyor ya? Lan oğlum geçemiyoruz lan. Lan geçemiyoruz lan. Lan geçemiyoruz. Koruma kalkanı vur işte, bastım ya. Vur şöyle. Hayır, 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 hayır. Ya hayır lan oğlum, son vuruşu niye böyle? Canına bak. Bak azdı, azdı şerefsiz. Azdı gene. Azman vuruşları yaptı. Uf, lan bu bölümde ne sinirlendim lan. Öyle böyle değil ha. Hay sıçacağım senin ağzına ya. O patlatıyor ben mi? Tam an anlayamadım ki. Oo, ne yaptı lan? Of, takıldım kaldım lan burada. Tabii keseceğim. Başka çaresi yok da. Tamam. Hayır. Vur şuna be, hadi be. Ya inanamıyorum, inanamıyorum, <laughs> inanamıyorum ya. Gözüm de düştü. Abi ne oluyor ya? Lan oğlum geçemiyoruz lan. Lan geçemiyoruz lan. Lan geçemiyoruz. Ay Allah'ım ya. La elli dakikadır şununla uğraşıyorum. Şu Western'ın boss'unda ya. Koruma kalkanı vur işte, bastım ya. Vur şöyle.
Koruma kalkanı vur işte, bastım ya, vur şöyle.
Abi bu ne boss'muş lan? Lan tüm bölüm şu boss'la geçti ya. Ya vur, vuramadım onu. Hayır, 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 hayır. Ya hayır lan oğlum, son vuruşu niye böyle? Canına bak. Böyle iyi vuruyor da işte. Şerefsizlik yapıyor ama. Bak azdı, azdı şerefsiz. Azdı gene. Azman vuruşları yaptı. Uf, lan bu bölümde ne sinirlendim lan. Öyle böyle değil ha. Hadi oğlum. Hay sıçacağım senin ağzına ya. Kaçamıyorum lan.
Gene vuracak. Vur şuna. Oh be. Ulan ne oluyor? Çıldırdım yemin ederim. Aşağı atladı hemen. Bu mumlar hakikaten bir tuhaf bir mum ha. Hataya bak hataya. Lan böyle hata mı olur ya? Oha ya. Böyle hata olur mu?
Böyle hata olur mu?
<laughs> Neyse. Hmm. Ne oldu lan? Ne oldu orada? Bir grafik hatası oldu. İşte hepsi böyle manyaklaşıyor demek ki. Onların ruhlarını çalıyor. O ne lan? Nereye gitti o kraliçe? <laughs> Hay bug'ını. Orada bir bug oldu yine. Hafkufa. Ne oluyor?
Any more Thor and Odin stories to remember?
Ne, ne oluyor lan?
There was Starkadr the Mighty, the Jotnar military leader.
Hay bug'ını. Bu da böyle bug mı olur? Oğlum ne oldu?
And there was Thrym the Cunning, giant king of Thor's hammer.
Nereye geldim ben böyle bir anda? Buraya girdim. Oha bug'a bak. <laughs> Oyunumuzun bu bölümü sona erdi. Heavy T V kanalına abone olmak için sol taraftaki simgeyi, devam bölümünü izlemek için ise sağ taraftaki simgeyi tıklayabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.